İse bağlacının özellikleri. Şimdi arkadaşlar burada ise bağlacımız P ve Q önermeler için aşağıdaki özellikleri sağlıyor. Burada dikkat etmemiz gereken yerler de var. P ise P 1'dir. Bu arada bakın sağ tarafta P ise Q bağlacının P ise Q bağlacımızın genel doğruluk tablosunu vermiş bulunuyorum. Buradan da P ise P 1'dir. Bakalım yani 1 ise 1 1'dir, 0 ise 0 1'dir. Bunu bize gösteriyor. Kendisiyle bağlandığında 1'i verir. P ve P'nin değili P'nin değiline eşittir. Bakın arkadaşlar P ve P'nin değili öyle değil mi? P ve P'nin değili, P ise P'nin değili sonuç P'nin değiline eşittir. Yani 1'in de değili olan 0'a eşittir. Veya 0 ise 0'ın değili yine 0'ın değili olan 1'e eşittir diyebiliriz. P ve 1 1'e eşittir çünkü 1'e gittiğinde doğru yolu bulmuştur ve 1'dir. 0 ise P de bakın arkadaşlar 0 ise P de 1'e eşittir. Yani 0'dan 0'a da gitse 0'dan 1'e de gitse sonuç hep 1'dir arkadaşlar. P ise 0 P'nin değiline eşittir arkadaşlar. P ise 0 bakın P'nin değiline eşittir ya da P ise 0 P'nin değiline eşittir. 1 ise P P'ye eşittir. Yani 1'den gidiyorsa direkt 1'dir aslında. Burada 7. özellik çok önemli arkadaşlar. Yani neden? Biz daha önce V ve veya bağlaçlarını görmüştük. Şimdi ise ise'yi görüyoruz. Ve V ve veya bağlaçları bizim temel başlangıç bağlaçlarımızdır. Ben bu ise bağlacını V veya'ya nasıl dönüştürebilirimin aslında özelliğidir bu. Bakın P ise Q aslında P'nin değili veya Q olarak yazılabilir. Bunu çok kullanacağız. Özellikle en sade halini gösterin sorularında. Bir de P ise Q'nun değilini alırsam, bakın burada arkadaşlar P ise Q'nun değili aslında isenin bir değili olmadığı için yukarıdaki veya'lı işlemden yola çıkarak bunun değilini alıyoruz. P'nin değilinin değili P, veya'nın değili V ve Q'nun değili de Q'nun değili olarak geliyor. İse bağlacının veya bağlacı cinsinden yazılışı çok önemli. P ise Q, P'nin değili veya Q olarak yazılır arkadaşlar. Şimdi bunlarla ilgili sorulara başlayalım. Bakınız P ise Q'nun değilinin değili bileşik önermesinin en sade şeklini yazınız. Şimdi bunun bir değilini alamam. İsenin bir değili yok. Şimdi veya'nın değili neydi? V idi. Ya da V'nin değili veya idi.
Ama ise'nin değili yok. O zaman ben P ise Q'yu önce nasıl yazıyordum? Hemen geriye dönüp bir hatırlayalım. P ise Q'yu P'nin değili veya Q olarak yazabilirim. O zaman ben bunu P'nin değili veya Q olarak yazarım. Sonra bunun değilini almam gerektiği için P ise Q'yu böyle yazarım. Ama benim buradaki şeyim nedir? P ise Q'nun değili olacaktır. Öyle değil mi? O zaman P ise Q'nun değilini ben nasıl yazarım? Bu da P'nin değili veya Q'nun değili olacak. Yani ikincisini aynen getiriyorum. Sonra da bunun değilini almışım. Bunun değilini alacak olursam artık alabilirim. Bu değili içeriye dağıtıyordum. Ne olacak? P'nin değilinin değili olduğu için P olacak. Ve veya'nın değili ne olacak? Tabii ki V olacak. Arkadaşlar Q'nun değilinin değili de Q olacak. Bu durumda bu bileşik önermemizin en sade şekli P ve Q halinde yazılabilecek. Hemen yandaki soruyla devam edelim. Bakın burada neler var. Şimdi P'nin değili veya Q ise P ve Q bileşik önermesinin en sade şeklini yazalım. Şimdi yine ise'ye göre bağlanmış bir durum var. Ben bunu veya'ya göre bir yazayım arkadaşlar. Veya da neydi? Birincisinin değili veya ikincisi yazıyorduk. Yani P'nin değili veya Q. O zaman ben birincisinin değili yani P'nin değili veya Q'nun değili veya ikincisini aynen yazıyordum. P ve Q olarak yazabilirim. Şimdi burayı biraz düzeltirsem, bu değili içeriye dağıtırsam P'nin değilinin değili P veya da V, Q'nun değili ve yine burada veya P ve Q şeklinde geldi. Ne yapabilirim ben burada? Şu an görünüşe göre hiçbir şey yapamam gibi görünüyor arkadaşlar. Yani yapamayacak olur muyum? Bakın ne var burada? Vay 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 vay. Ne demek yapamam? Bakın P ve P V. Sanki bu içeriye dağıtılmış gibi. Ben bunu dışarıya toplarsam P, V, Q veya Q şeklini alır. Q veya Q şeklini alır. Şimdi buradan da Q veya Q nedir? Yani 1 veya 1, 0 veya 0 sonuçta nedir bu? Q'ya bağlıdır. Bu Q olacaktır. Tıt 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 tıt. Bir yerde hata yapıyoruz. Bakın burada Q'nun değili var.
Ya bu ki değili içeriye dağıttık ya. O zaman bu ne olacak? Q'nun değili veya Q olacak. Öyle değil mi arkadaşlar? Ley ley ley. Bak minnacık bir hata nelere mal oluyor. Bu veya da birbirinin değil, yani 0 ise 1, 1 ise 0. Her türlü bunun sonucu 1 olacak. P ve 1 oluştu. Burada da V bağlacı olduğu için sonuç P'ye bağlıdır. Eğer 0 ise 0, 1 ise 1 olacaktır. Sonuç P olur arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Umarım çok karıştırmamışızdır kafanızı. Ben arada düşünürken ufak bir şey aldı, hatayı yapmış olduk. Ama bir kere daha çözerseniz bence bu oturacaktır. Bileşik önermesinin en sade biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, biraz şimdi hızlanalım bakalım. Şimdi P ise Q'yu, yine P ise Q önermesi nasıl yazılırdı arkadaşlar? P'nin değili veya Q şeklinde yazılırdı. En sade biçimi için bunu önce böyle yazacağız. Ondan sonra değilini alacağız. Sonra da ise P ile birleştireceğiz. Yani ben burada birincinin değili veya ikinci. Ama burada ikincimiz de değil halinde olduğu için bunu yazdım. Ops. Hoppa, nereye gittik de? Bunu yazdım. Oo, geri gel. Tamam. Bunu yazıyorum. Ve değilini alarak ise ile P'ye bağlayacağım. Bunun düzenlersem P'nin değilinin değili P, veya'nın değili V, Q'nun değilinin değili de Q ise P olacak arkadaşlar. Şimdi ise ise'ye göre tekrar açıyorum bunu. Birincisinin değili veya ikincisi şeklinde açacağım. Yani P ve Q'nun değili veya P olacak şekilde. Bunu da açarsam P'nin değili veya Q'nun değili veya P olacak. Bunu da içeriye dağıtırsam ben ne olur arkadaşlar? Bu arkadaşımızı içeri dağıtırsam P'nin değili veya P veya Q'nun değili veya P olur. Şimdi ne oluştu? Bakın şöyle gruplandırırsam P'nin değili veya P aslında bu 1'dir. 1 olduğu kesindir, öyle değil mi? Yani bu 1 veya bir şey. Sonuçta 1 ile veya işlemi devreye girdiğinde sonuç 1 olacağı için bunun sonucu kesinlikle 1'dir arkadaşlar. Bileşik önermesi aşağıdakilerin hangisine denktir? Denk olması neydi önermenin? Yani ikisinin de doğruluk değerleri aynı olacak. Demek ki ben bunun doğruluk değerini bulacağım. Ondan sonra da aşağıdakilerin doğruluk değeriyle kıyaslayacağım.
P'nin değili ise Q'nun değili L, L, L. Şimdi bakalım. Şimdi arkadaşlar burada veya işlemi var ama veya'dan sonra şurası mesela P'nin değili ve P olsaydı ya da P veya P, P ve P'nin değili olsaydı belki bir şey çıkardı ama yine bir şey çıkmıyor. Yani bir olacak bir şey çıksaydı bilseydim ne güzel olurdu. Ama acılara katlanacağım. Önce bu iseyi en sade şekline çeviriyorum. Neydi? Birincinin değili veya ikinci şeklindeydi. Şimdi burada değilinin değilini alacağım için veyalıya çevirirken P'nin değilinin değili P veya ikincisini aynı alıyorum. Q oluyordu. Sadece içerideki ise işlemini veyalı şekilde yazdım. Nasıl yazılıyordu? Birincisinin değili veya ikincisi aynen geliyordu. Birincisinin değilinin veya ikinci. Birinci zaten değilli olduğu için değilini bir daha aldığımda kendisini verecekti. Değili veya Q ve P'nin değili. Başka ne yapabilirim? Hiçbir şey görünmüyor şu an. Bir daha şu değili de içeriye dağıtalım. P'nin değili ve Q'nun değili oldu. Veya Q ve P'nin değili oldu. Şimdi ne yapabilirim? Bakın arkadaşlar burada yer değiştirme özelliği vardı. Neden bunu kullanmak istiyorum? Çünkü bak P'nin değili V oluşmuş. Burada da Q ve P'nin değili. Bunlar yer değiştirme özelliği vardı hatırlarsak ta birinci derslerimizden. Yani bu ifadeyi ben şöyle yazabilirim. P'nin değili ve Q'nun değili veya bu da P'nin değili ve Q şeklinde yazılabilir. Böyle yazıldığımızda bakın P'nin değili V, P'nin değili V ifadeleri sanki içeri dağıtılmış, yani parantezin içine dağıtılmış ifadeler gibi oluştu. Ve ben buradan artık şunu yapabilirim. P'nin değili V parantez içerisinde Q'nun değili veya Q şeklinde yazabilirim. Bu da ne oldu şimdi? Veya işleminde kendisinin zıttıyla işleme girince, yani 0 ise 1, 1 ise 0 olacağı için otomatikman burası 1'dir. P'nin değili ve 1 oluştu. P'nin değili ve 1 de V işleminde kesinlik vardı. Yani burası 1 ise sonuç 1'di, 0 ise 0'dı. O zaman cevap P'nin değiline bağlı olduğu için cevap P'nin değilidir. Neyi buldum ben şimdi? Burada arkadaşlar yukarıdaki şu işlemin sonucunun P'nin değili olduğunu buldum. Yani P'nin değiliyle aynı doğruluk değerine sahiptir. Şıklara baktığımda da P'nin değili var. O zaman P'nin değiliyle aynı doğruluk şıklarına sahip olduğu için bu şekilde işaretlerim. Geldik sıradaki soruya. Ops, nereye gittik? Heh. Burada ne oldu? Bu arkadaşımızın şeyi nereye gelmiş? Niye böyle geldin sen buraya?
Tamam. Şimdi burada arkadaşlar şuradan siyah ucumuzu da alalım. Şimdi arkadaşlar sıradaki sorumuz diyor ki P eşittir 1 ve Q eşittir 0 olmak üzere aşağıda verilen bileşik önermelerinin doğruluk değerlerini bulunuz. Daha sakin bir soru tabii. Hemen yazacak olursak 1 ise 0'ın değili, A şıkkımızı yazıyoruz bu arada, ise Q'muz yani 0. Şimdi 1 ise 0 biliyorsunuz ki 0'dı. Artık doğru yoldan yanlışa sapmış arkadaşımız iseye göre. 0'ın değili 1 olacak. Yani 1 ise 0'a dönüşecek. Yine doğruluk değeri 0'dır arkadaşlar. B şıkkına bakalım. P ise Q'nun değili. P'miz 1 ise Q'nun değili 1 ise değil artık. Tabi burada değişmiş sembolümüz. Burada ne var? Veya var. Veya Q'muz yani 0'ımız. Şimdi veya'ya göre bir tane 1 olursa sonuç 1'di. Bakıyoruz 1 ise 1 zaten doğruda istikrar var. 1 veya 0 dönüşmüş. Yani 1 veya 0 1'dir arkadaşlar. Aşağıda verilen önermelerin en sade halini bulunuz. En sade hal L, L, L demin yaptığımız sorular gibi. P ise 1. Aa, bakın burada ne var? Aşağıda verilen önermenin en sade halini yazın derken ben P ve Q önermeler için iseye bağlı özellikleri sizin için buraya geri getirdim. Çünkü P ise 1'i görünce bir kendim böyle bir tutamadım. Çünkü P ise 1 bakın 1'dir arkadaşlar. 3 numaralı özelliğimizden. O zaman bunun sonucu 1 ise P'nin değili olmuş oluyor. 1 ise P'nin değili de neye eşittir arkadaşlar? 1 ise P'nin değili de tabii ki 1'den 0'a, 1'den 1'e gitmiş olabileceği için P'nin değiline eşit denktir arkadaşlar. P'nin değilidir. Aşağıya bakalım. 0 ise P. 0 ise P bakın her zaman dördüncü özelliğimiz 1'dir. 1 ve P ise 1. P ise 1 de 1'di arkadaşlar. 1 ise yani 1 veya 1, 1 ve 1 olduğu için de cevap 1'dir. Ben bunları nasıl kafamda tutacağım? Evet, kafamızda tutmak biraz bizi zorlayabilir bu aşamada. Kafamızda dursun diye bu soruları çözdük. Diğer yandan da eğer bunu böyle yapamıyorsak acılara katlanıp bunu veyalı hale çevirebiliriz arkadaşlar. Çünkü P ise Q neydi? En temel çözümdür bu. P'nin değili veya Q idi arkadaşlar. Öyle değil mi? O zaman ben bu arkadaşımızı buna göre çevirirsem birincinin değili veya ikinci. Hemen çeviriyorum. Sıfırın değili 1 veya P.
Sonra diğerini çeviriyorum. V birincinin değili, P'nin değili veya yine 1. Şimdi arkadaşlar bunları nasıl birleştirebilirim? Bakın birleşme özelliği vardı bu veya veya V işlemlerinde. Şöyle yapabilirim. 1 veya P ve P'nin değili veya 1 şeklinde birleşebilir. P ve P'nin değili kesinlikle 0'dır. Yani 1 ise 0, 0 ise 1 V işlemine göre 0'dır. Burada 1 veya 1 olduğu için bunun da işlemi 1 olacaktır. 1 veya 0 olacaktır. Veya işleminde bir tane 1 olduğu için sonuç 1 olacaktır diyebiliriz. Biraz daha uzun, kesin eğer bu özelliği hatırlayamazsak. Sıradaki sorumuz aşağıdaki birleşik önermelerden hangisinin doğruluk değeri daima 1'dir? Şimdi arkadaşlar burada yine hatırlamamız gereken 3 tane unsur var. İse P ve Q önermeleri için ise bağlacının özelliklerini, biraz daha geçmişte kalan ya da bağlacının özellikleri ve yine deminden bu yana kullandığımız ise bağlacının özellikleri. Şimdi aşağıdaki bileşik önermelerden hangisinin doğruluk değeri daima 1'dir diyor. P ya da P demiş. Şimdi ya da bağlacının özelliği neydi arkadaşlar? Eğer bağlaça gelen önermelerin her ikisi de aynı değere sahipse sonuç 0 ama farklı değerlerimiz varsa sonuçları 1'di. Şimdi P ise P ya da P'ye baktığımızda her ikisi de aynı olduğu için bunun doğruluk değeri 0 olacak. Daima 1 olmayacak. B şıkkına baktığımızda P ve 1. Şimdi V bağlacımızın özelliği neydi? İçerisinde bir tane 0 varsa, yani kesinlik arardı. Bir tane 0 varsa sonuç 0'dı. Bunun sonucu da P'ye bağlı olarak kalacak. P 1 ise 1, P 0 ise 0 olacaktır. C şıkkımıza geldiğimizde ise P'nin değili ya da 0 var. Şimdi ya da bağlacımız neydi? Önermelerimizden farklı değerlerde ise sonuç 1'di. Yani bunun 1 olabilmesi için burada 0 varken P'nin değilinin 1 olması lazım. Ama P'yi bilmiyoruz. P'nin değili 1 de olabilir. Yani 1 ya da 0 da olabilir. Ya da P'nin değili 0'dır. 0 ya da 0 da olabilir. Eğer 0 ya da 0 ise sonuç 0, 1 ya da 0 ise sonuç 1 olacak. Daima 1 sağlayıcılığı söz konusu değil. C şıkkı da elenmiş oldu. P ise 0. Bakın bu aslında P ise 0 5 numaralı ise bağlacımızın 5 numaralı özelliği olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Bunu hatırlarsak eğer P ise 0'ın aslında değerinin P'nin değili olduğunu buluruz. Bunu hatırlamıyorsak ben şunu düşünebilirim. P ise 0 aslında ise bağlacımız neydi arkadaşlar? Hatırlarsak ikinci önermemizin 0 değeri alabildiği iki durum vardır. Ya 1 ise 0 ya da 0 ise 0'dır. Yani bu 0 ise 0 da olabilir, 1 ise 0 da olabilir. Her iki durumun da sonucu birbirinden farklıdır arkadaşlar. Eğer 0 ise 0 ise sonuç 1'dir. 1 ise 0 ise, yani doğrudan yanlışa düştüyse sonuç 0'dır. Yine daima bir durumu oluşmuyor. İlk hatırlamamız gereken 5. özelliğe göre baktığımızda ise sonuç P'nin değili çıkıyor. Ama P'yi bilmediğimiz için yine daima 1 oluşup oluşmayacağını bilmiyoruz. E şıkkına gelelim arkadaşlar. E şıkkında ise 1 ise P var. 1 ise P sonuç itibariyle nedir? Bakın 6. özelliğimiz burada devreye girebilir. Ya da bunu hatırlamıyorsak, 1 ise P'nin P olduğunu hatırlamıyorsak, 1 ise P bağlacımızla oluşan, ise bağlacımızla oluşan 1 ise P'nin aslında bakın 1 ise 1 veya 1 ise 0 oluşturabileceğini, bunun da aslında P'ye bağlı olarak değiştiğini, çünkü 1 hep aynı, P yani ikinci durumdaki, burada Q olarak gösterilmiş ama ikinci durumdaki önermemizin değerine göre sonucun oluştuğunu, yani bunun değerinin P'ye bağlı olacağı için P olduğunu buluruz. Parantezin dışında ise ne var? Ya da P'nin değili var. Bakın P ya da P'nin değili. Da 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 ne oldu? Ya da bağlacıyla kendisi ve tam zıttı olan tersi işleme girmiş. Yani bakın ya burada ya da burada oluşan durumlar. Yani ya 1 ve 0 değili olarak ya da 0 ise eğer değil olan 1 devreye girmiş ve her iki durumun da sonucu ya da bağlacına göre 1'dir arkadaşlar. Daima 1 sonucunu verir. Cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Diğer bir sorumuzda ise bakın P, Q ve R önermelerimizin değerleri verilmiş. Buna göre P ve Q'nun değili ise P'nin değili ya da R önermesinin doğruluk değeri aşağıdakilerden hangisinin doğruluk değerine denktir? Oo. Önce bize verilmiş olan bu önermenin doğruluk değerini bulacağız. Sonra aşağıdakilerini tek tek bulacağız ve hangisine denk olduğunu, yani hangisinin aynı doğruluk değerine sahip olduğuna bakacağız. Hemen bakalım arkadaşlar. P önermemiz 0'dı. 0 V, artık aslında buraya bir şey yazmamıza gerek yok. Çünkü V bağlacında bir tane 0 varsa sonuç 0'dı. Q'nun değili de 0'dır zaten. Burası her halükarda 0 olacak arkadaşlar. İse P'nin değili, P 0'dı, değili 1'dir. 1 ya da R 0'dı. Şimdi ya da bağlacında eğer birbirinden farklı önerme değerleri devreye girdiyse sonucumuz neydi arkadaşlar? 1'di.
O zaman 0 ise 1 haline dönüştü bu önerme, bileşik önermemiz. Ne olmuş? Yanlış yoldan doğruyu bulmuş. O yüzden ne diyorduk buna? Doğruluk değeri 1'di. Demek ki aşağıdakilerden hangisinin doğruluk değerinin 1 olduğuna bakacağız. Hemen birinci A şıkkımıza bakalım. P veya R. P'miz 0, R'miz 0, 0 veya R veya da bir tane R olsaydı, yani 0 veya 0 pardon. Bir tane 1 olsaydı sonuç 1 olacaktı ama ikisi de 0 olduğu için doğruluk değeri bunun 0'dır arkadaşlar. B şıkkına bakalım. Q ya da P'nin değili. Q 1 ya da P'nin değili. P'miz 0'dı, değili 1 ya da bağlacında her ikisi de aynıysa sonuç 0'dı arkadaşlar. C şıkkına bakalım. Q'nun değili Q 1'di bakın. Değili 0 olacak. 0 ya da P 0'dı. Bunun sonucu ikisi de aynı olduğu için 0 olacak ama bir de değilini almamızı istiyor bizden. Değilini de alırsak cevap 1 olacak. Cevap C şıkkıdır. D ve E'ye de bakalım. İçimizde kalmasın, pratik olsun. P'nin değili 1 olacak. 1 ve Q'muz da 1. Ve R'miz var. R'miz de 0. Zaten 0'a göre V bağlacı dışarıda bunun tamamını 0 yapacaktır. E şıkkına bakalım. Q'nun değili 0 ise P'nin değili 1 yapıyor. Dışarıda da ya da bağlacımıza göre R'nin değili de 1. 0'dan 1'e gittiği için bunun cevabı 1'dir. Ya da bağlacına göre 1. Ama her ikisi de aynı olduğu için ya da bağlacına göre sonuç 0 olacak. Yani cevabımız C olarak kalıyor. Arkadaşlar diğer soruya bakıyoruz. P, Q ve R önermeleri verilmiş. Oo, köklü sayılar tüylerimizi diken diken etmiyordur umarım. Şimdi köklü sayılarda işlem yapmayı bilmemiz lazım. Buna göre aşağıdaki bileşik önermelerden hangisi doğrudur demiş. Oo, bakın arkadaşlar bu bir de 2013 yılında sınavda çıkmış bir soru. Şimdi köklü sayıları bilmeyen bir öğrencimiz bu sınavdan ağlaya ağlaya çıkabilir ama artık biz 9. sınıftayız. Köklü sayıları hatırlayacağız. Köklü sayılarda işlemler nasıl yapılırdı? Toplama çıkarma yapmak için aynı köklü sayılar olması lazım. Mesela 2 kök 3 artı diyelim ki 3 kök 3. Aynı köklü sayılar arasında sadece katsayılar toplanırdı toplama çıkarma ya da çıkarma yapılırken. Yani bunun sonucu 5 kök 3 olurdu. Ama bu şekilde farklı köklü ifadeler varsa bunlar toplanamaz. Bu yüzden kök 3 artı kök 5 toplanamayacağı için kök 8 de yapamaz. Bundan dolayı P önermemizin doğruluk değeri 0'dır. Aynı şekilde kök 5 eksi kök 3 birbirinden çıkarılamaz ve sonucu kök 2 yapamaz. Bundan dolayı da Q'nun da doğruluk değeri 0'dır. Çarpmada ise kökler içindeki sayılar ortak kök içine yazılarak çarpılırdı. Yani 3 kere 5 15, kök 15 doğruluk değerimiz 1'dir.
Şimdi P, Q ve R'nin doğruluk değerlerini bulduğumuza göre aşağıdaki bileşik önermelerden hangisi doğrudur diyebiliriz. P yerine yazıyoruz. 0 V yazdı bakın arkadaşlar. Devamını yazmama gerek yok. Bunun doğruluk değeri 0'dır. Çünkü 0 bağlacında bir tane 0 varsa sonuç 0'dı. B şıkkına geldim. Bakın P veya Q ve R yazılmış. Yine ben V'yi esas alıyorum ki hani onun bağlayıcı özelliği var. R'miz 1'di. O zaman parantezin içine de bakmam gerekiyor. P 0 veya Q'muz da 0. Bu durumda arkadaşlar 0 veya 0 0 olacak. 0 ve 1'in sonucu da yine 0 olacak. Hala önermelerden hangisi doğrudur? Yani hangisinin sonucu 1'dir? Bulamadık. C'ye bakıyoruz. R'miz için 1 ise P önermemiz 0 ve Q önermemiz de 0. V bağlacına göre bunun da sonucu 0. 1 ise 0 olacak. Doğru yoldan şaşmış 0'a gitmiş ve doğruluk değeri 0'dır. D'ye bakıyorum arkadaşlar. P önermemiz, şunu bir silelim. Burada yer açılsın birazcık. P önermemiz nedir bizim? 0'dır. Hemen yerine yazıyorum. 0 veya R önermemiz 1 ise Q önermemiz de 0'dı. 1'den 0'a gittiği için 0, 0 veya 0 olduğu için de bunun da cevabı 0'dı. Muhtemelen cevap E şıkkı ama bir inceleyelim tekraren. P 0 ise Q önermemiz 0 ve R önermemiz 1. Ne oldu? 0 ise 0 oluştu arkadaşlar. V'de çünkü bir tane 0 varsa 0. Bir istikrar var. İstikrar yanlışta da istikrar olsa biz bunun doğruluk değerinin 1 olduğunu biliyoruz. Demek ki cevabımız E şıkkı arkadaşlar. Güzel bir soru. Sıradaki sorumuz P, Q ve R önermeleri için P ise Q ise R önermesinin yanlış olduğu biliniyor. Yanlış olduğu biliniyor, yani cevap 0. İse bakın ana bağlayıcımız şuradaki ise. İse de ne zaman 0 olurdu arkadaşlar? Hatırlar mısınız? Hani bakalım özelliklere. İse de yalnızca doğru yoldan şaştığımızda 0 oluyordu arkadaşlar. Yani 1'den 0'a gittiğinde 0 oluyordu. Demek ki bizim parantezimin içerisi 1, dışında 1 ise 0 olacak şekilde. Otomatikman R'nin 0 olduğunu bulduk. İçerideki paranteze bakıyorum. P ise Q'nun 1 olduğunu buldum. P ise Q hangi durumlarda 1'dir arkadaşlar? Ya ikisi de 1'dir, ya 0'dan 1'e gitmiştir ya da 0'a 0'dır. Şimdi o zaman bu arkadaşımız 1 ise 1 olabilir ya da 0 ise 1 olabilir ya da 0 ise 0 olabilir. 3 durumda da sonuç 1 çıkacaktır. Biz sadece R'nin 0 olduğunu biliyoruz. Şimdi bu yine bakın arkadaşlar 2017'de çıkmış bir soru bu arada. Buna göre önermelerinden hangileri her zaman doğrudur?
P ise Q'ya bakalım arkadaşlar. P ise Q, yani her zaman doğrudur demek ne demektir? Her zaman 1'dir. Şimdi P ise Q'nun biz kesin 1 olduğunu zaten soruyu çözerken yukarıda gördük. Bu kesinlikle 1'dir. 1 kesinlikle geçerli. Q ise R'ye bakalım arkadaşlar. Şimdi Q bizim için ne olabilir? 1 olabilir, 1 olabilir, 0 olabilir. Yani Q 1 olabilir, 1 olabilir, 0 olabilir ama R her zaman 0. 1 ise 0, 1 ise 0 veya 0 ise 0 olabilir. Ama 1 ise 0 olduğunda bizim sonucumuz 0 olacağı için, ama 0 ise 0 da 1'dir. Daimalığı sağlamıyor. Bakın iki farklı değer alıyor. O yüzden bu arkadaşımız daima, yani her zaman doğru değildir. R ise P'ye bakalım. R'miz 0 arkadaşlar. Şuraya nereye? Şuraya yazalım. R'miz 0. R ise P'yi inceleyelim. Biz burada neyi inceledik az önce? Q ise R'yi incelemiştik. Şimdi R ise P'yi inceliyoruz. R'miz her zaman 0 ama P'miz 1, 0, 0 alabiliyor. Yani 0 ise 1 olacak. 0 ise 0 olabilir. Başka da bir şey olamaz. Zaten 1 ve 0 ikisini de alıyor. 0 ise 1 olduğunda cevabımız 1'dir arkadaşlar. 0 ise 0 olduğunda da cevabımız 1'di. İse de çünkü istikrar vardı. Bu durumda bu da her zaman doğrudur. Cevabımız 1 ve 3 D şıkkı arkadaşlar.